1864 Dünya değişirken Osmanlı ve Amerika'da iki önemli karar alındı. Osmanlı Devleti idari sistemini modernize etmek için Tuna Vilayeti'ni kurarken, Atlantik'in ötesinde Amerika Birleşik Devletleri yeni bir eyalet daha kazandı. Nevada, Osmanlı Devleti Avrupa'daki topraklarını daha iyi yönetebilmek için yeni bir idari düzenlemeye gitmişti. İşte Tuna Vilayeti böyle doğdu. Vali Mithat Paşa'nın liderliğinde modern belediyecilik, eğitim reformları ve demiryolu projeleri başlatıldı. Bu Osmanlı'nın Avrupa tarzı yönetime geçişinin ilk adımıydı. Aynı yıl Amerika İç Savaşı'nın ortasında Nevada Birleşik Devletlere katıldı. Altın ve gümüş madenleriyle zenginleşen Nevada, Amerika'nın batıya doğru genişlemesini hızlandırdı. Ayrıca Nevada, ABD Anayasasını onaylayan ilk eyaletlerden biri oldu. 1864 Osmanlı modernleşmenin temellerini atarken Amerika sınırlarını genişletiyordu. Tarih aynı yılda iki farklı kıtada şekillendi.
Kronolojik sırayla çarpıcı olayların videoları Geçmiş 360'a gelecek. Abone olmayı unutma.